Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Kastamonu'dan sesleniyoruz. Tosya'da bulunan Sahra, Kapı ve Orman Ürünlerin konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Bayram Bey bulunmakta. Bayram Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun size.
Teşekkür ediyoruz. Sizi ve firmanızı tanımak istiyoruz. Ne kadar süredir bu sektöre hizmet sunuyorsunuz?
Sektörün içerisinde yaklaşık genel olarak baktığımızda 10 yıldır bulunmaktayım. Fakat fiili olarak çok eski bir firma değiliz. Kuruluş aşamasına baktığımızda çok çok yeni bir firmayız. Yaklaşık 2-3 ay oldu sektöre adım atalı.
Evet. Tabii yolun başında olan bir firma ama sizin de bahsettiğiniz gibi uzun yıllara dayanan sektör tecrübelerinizin bulunması ve farklı bir pencereden aslında ticaret hayatına bakıyor olmanız da başarınızda etkendir diye düşünüyoruz ama sizce başarının sırrı nedir?
Kesinlikle. Başarının sırrı her şeyden önce nereye gideceğinizi bilmektir. Kendinize hedefler koymalı ve bu hedeflerde yılmadan devam edebilmelisiniz.
Özellikle bulunmuş olduğunuz bölge itibariyle de sektördeki çok önemli bir bölgede bulunmanız sizi aslında belki de bu işe teşvik eden unsurlardan biridir, değil mi?
Kesinlikle Tosya genel manada baktığımızda Türkiye'nin doğrama ihtiyacının bugün %70 oranını karşılamakta. Dolayısıyla bu %70 oranını karşılarken bizim de kendi değerlendirmemiz sonuçlarında boşluğunu görmüş olduğumuz pazarlama noktası vardı. Biz de bu doğrultuda adımlarımızı attık.
Evet, sunmuş olduğunuz hizmetleri ana başlıklar altında izleyicilerimize paylaşır mısınız Bayram Bey?
Şöyle ki müşterilerimizin daha çok özen gösterdiği şey almış oldukları ürünlerin zamanında teslim olması. Öncelikli olarak önemli olan budur genel manada düşündüğümüzde. Biz de burada müşterilerimize ilk önce şunu söylüyoruz. Yapmış olduğunuz projelerde bizim ürünlerimiz sizin açınızdan önemli olan tarih neyse bizim için de önemli tarih odur. Bu manada ürün gamına baktığımızda ise lokomotif ürünümüz PVC membran kapıdır ki Türkiye'de sadece Tosya'da değil Türkiye'de bu işin üretimi çok zordur. Biz de bunu kendi tedarikçilerimizle müşterilerimize en doğru şekilde iletmeyi hedefliyoruz. Bununla beraber mevcut olan piyasada işte Amerikan panel kapıdır, lake kapıdır, laminat kapıdır gibi ürün gamlarında hizmet vermekteyiz.
Buradan son olarak şu ana kadar sizleri tercih etmiş olan müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle tabii ki bizleri tercih ettikleri ve edecekleri için şimdiden teşekkür ederiz. Ve şunu bilmeleri gerekir ki her zaman için Tosya'da sahra, kapı ve orman ürünleri olarak biz Tosya'nın öncelikli olarak Türkiye'ye, sonrasında da dünyaya açılan kapısı olacağız. Biraz klişe ama yani genel manada bu böyle olacak.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı ve kaliteli hizmetten dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Daha nice uzun yıllar bizler de başarılarınıza şahitlik etmek istiyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Teşekkürler. Evet, Sektör Haber Merkezi izleyicileri, Sahra Kapı ve Orman Ürünlerinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.